İki gizli tanık çıktı şimdi. Aradan bir ay sonra üç aşağı beş yukarı bir ayı da geçti. İki tanık daha çıktı. Kim olduğu bilinmiyor. O tanıkların ifadesi önemli. Bir de koldaki diş izi çok önemliydi. Ama o diş izinin üstünü kapatmaya çalışıyorlar. Diş izinin üstünün kapanması ne demek biliyor musunuz? Bu cinayetin üstünün kapatılması demek.
sekiz yaşındaki Narin cinayetinde ilk itirafçı Nevzat Bahtiyar vicdan azabı çekiyorum dedi, üçüncü kez ifade değiştirdi. Ek ifadesinden sonra soruşturma genişletildi. Narin'in öldürülmüş olabileceği değerlendirilen ev ve ahırdan parmak izi, kıyafet, D N A bulguları, tükürük ve salya örnekleri alındı. Raporun bu hafta içinde tamamlanıp soruşturmayı yürüten Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığına gönderileceği öğrenildi. Rapordaki D N A bulgularına dair ayrıntıların cinayetin şifrelerinin çözümünde önemli katkı sağlaması bekleniyor. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, cinayete dair yeni kamera görüntülerine ulaşıldığını açıkladı. İnceleme için TÜBİTAK'a gönderildiğini duyuruldu.
Bir takım tespit edilen kamera görüntüleri var. Bu kamera görüntüleri e, dün TÜBİTAK'a gönderildi. yirmi yedisi şüpheli olmak üzere, iki yüz kırk biri tanık olmak üzere bu soruşturma kapsamında iki yüz altmış sekiz kişinin ifadesi alındı. E, bir takım D N A tespitleri var. Bazı çakışmaları tespit ediliyor.
Adli Tıp Kurul raporu da açıklandı. Abi Enes Güran'ın kolundaki diş izlerinin kime ait olduğu tespit edilemedi. Ancak izin insan ısırığı ve kaybolma günüyle uyumlu olduğu belirlendi. Narin Güran cinayetinde iki kritik gizli tanık ifade verecek. Bakanlık gizli tanıklar için üç kişilik özel bir ekip görevlendirdi. Alınan ifadeler üzerine önümüzdeki günlerde köyde yeni gözaltıların olabileceği kaydedildi.
Narin olayı bu şekilde. Ha, İçişleri Bakanı'nın bir açıklaması vardı. Çok şey, özür dilerim. Adalet Bakanı'nın bir açıklaması vardı. Çok uzun sürmez bu açıklanacak filan ortaya çıkacak. Hiç tahmin etmiyorum. Yani ben kim öldürdüğünü, kimin otuz ikinci günde kimin öldürdüğünü daha bilmiyoruz. Yani işte otopsi raporu tamam, küçücük köy üç yüz dört yüz kişi yaşıyor, kendi aileleri altmış yetmiş kişi, herkes kimin ne işlediğini biliyor. Bu organize cinayeti acaba organize olarak nasıl işlendiğini öğrenecek miyiz? Yoksa küçük bir çocuğun, hele bir de yaşı küçükse, on sekiz yaşından küçükse o da olabilir. O çocuğun üstüne atılıp o mu yapıldı denecek. Bu organize cinayetin nasıl işlendiğini şematik olarak, şekil olarak bize anlatın Adalet Bakanı. Olur mu? Sözde değil. Şekil olarak anlatın, oklarla anlatın bize ki daha iyi anlayalım.